Ee, bir beyefendi bizlere ulaşmış. Ee, elhamdülillah maddi olarak imkanlarım var diyor. İkinci evliliği düşünüyorum. Tavsiye ediyor musunuz?
Bu kadar kısa mı?
Bu kadar kısa hocam.
Soru bazen
Şimdi, şimdi maddi imkanları var.
şimdi
Ee, ikinci evliliği düşünüyor.
evet
Sizden tavsiye istiyor. Yani e, evlense, evlendiğim durumda ne olur?
tavsiye.
Nasıl olur?
Şimdi e, burada biz kalkıp da evlen, paran varsa ne duruyorsun e, filan mı diye deme, onu mu dememizi bekliyor? Yani ki biz kimseye e, işte paran varsa şöyle yap, paran yoksa böyle yap, eşin varsa şöyle yap. Biz öyle bir şey diyor muyuz?
Biz biraz da olasılıklar üzerinden devam edeceğiz.
Demiyor. Böyle kalkıp da bu, bu, bu tür tavsiyeler, ama şudur. Bizim formatımız neydi? Hakkı sabrı tavsiye etme üzerinedir.
Evet.
Şimdi ne diyoruz? Ayet-i kerimede hakkı sabrı tavsiye etmek için bir şart koşulmuyor. Yani iman ve salih amel dışında bir şart.
Hı hı.
Yani şöyle e, iyice e, öğrenin de ondan sonra tavsiye edin e, denmiyor. İşte önce bir allame olun, alim olun, bilmem ne olun, ondan sonra hakkı tavsiye edin denmiyor. Kişi bildiği kadarıyla e, imkan ölçüsünde e, hakkı sabrı tavsiye edecek. Herkesin etrafında karşılaştığı durumlar var. Şimdi e, dolayısıyla burada e, işte param var, ikincisine evleneceğim. Yani biraz avam tarzı olacak, biraz argo gibi olacak ama bize ne? Yani ne yaparsan yap yani. Öyle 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 demek lazım. Birinci eşi işte kabul eder, etmez, onu, onu da biz bile bilemeyiz. Anlaştılar, anlaşmadılar veya ona güveniyor, güvenmiyor. O da bizi ilgilendirmiyor çok fazla. Ha kalksa deseydi ki işte ikinci eş evliliği yaparsam birinci eşim bana şöyle dedi. Yani ikinci eş evliliği yaparsan işte bir daha gelme, işte kapıdan girme, git o eşinle yaşa falan. Hani böyle şeyler söyledi, ben ne yapabilirim falan deseydi.
Şayet böyle böyle oldu diyelim.
Şayet böyle olsaydı bu defa e, bu defa da bunun risklerini düşün diyecektik.
Evet. Var böyle bir durum.
Yani e, yarın diyelim ki ikinci evliliği buna rağmen yaptın, buna rağmen yaptın. E, bu defa birinci eşinin e, yani sürekli ortaya çıkaracağı sorunlarla baş edebilecek misin? Yani mesela bir yönü bu.
Pirince giderken.
Param buna yetecek mi gibi. Yani bu, bu, bu muhasebeyi yap diyecektik. Ama şu soruda işte param var, ikinci evliliği yapacağım, ne tavsiye ediyorsun? Ne yaparsan yap deriz yani. Bu bizi <laughs> çok da çok da ilgilendirmiyor. Evet.
Evet.